Değerli Hatemi hocamız, biz Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencileriyiz. Size ufak bir video hazırlamak istedik. İyi ki doğdunuz.
Hem hukuk alanında hem de insan olarak bunca değerli bilgi ve birikime sahip olan sizin kitaplarınız ışığında bir şeyler öğreniyor olmaktan dolayı kendimi çok e, şanslı hissediyorum. İmkan olsa sizden hayat adına pek çok şeyi öğrenmek isterim. Dilerim e, önünüzde huzurlu, sağlıklı, keyifli, mutlu yıllarınız olsun hocam. E, doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdunuz hocam. Şu an hukuk birinci sınıfız. Sizin kitabınızı okuyoruz ve e, hayırlı yaşlar diliyorum hocam size.
İyi ki doğdunuz hocam. Doğum gününüzü kutlar, sağlıklı yıllar dilerim.
Sevgili Hatemi Hocam, iyi ki doğdunuz. Doğum gününüz kutlu olsun Hatemi Hocam.
İyi ki doğdunuz Hatemi Hocam.
İyi ki doğdunuz Hatemi Hocam.
Sevgili Hatemi hocamız, doğum gününüz kutlu olsun. Happy birthday.